Çiğ köfteyi
Gelelim.
Siz buradayken bitmek bilmeyen Sıla mevzusuna gelmek istiyorum.
Köfteyi mi? Nezaret edelim köfteye.
Hayda!
Sıla'yı beğenmediniz mi?
mevzu başladı. Evet.
Yani söylemesini mi beğenmediniz? Yoksa Sıla'nın sesini mesela hiç mi sevmiyorsunuz?
Yanınıza mı geleyim? Ortaya mı geleyim? Selahattin, öğrenelim Selahattin Bey.
Kulağınıza hoş gelmeyebilir.
Ay yok, defalarca söyledim. Sıla çok güzel sesli ve çok iyi yorum yapan bir sanatçı arkadaşımız.
İyi yürekli de bir kız.
İyi yürekli, çok fazla tanışmıyorum yani hani böyle bir yakınlığım yok ama Sıla zaten ilk başta hani izin alıyorlar ya şarkılarımızı söylemek için.
Ben arkadaşım benim. İyi yürekli bir kız. Hı?
İzin istedikleri zaman kim okuyacak dedim. Sıla deyince çok memnun oldum. Çok mutlu oldum yani
Mutlu oldunuz.
Tabii.
hani Sıla okuyacak diye. Okudu. Ya benim her okuduğum şarkıyı herkes beğeniyor mu?
Beğeniyor genelde.
Ya, <laughs> ama o kadar, ama öyle değil. Yani yorumunu beğenmedim, bu kadar basit. Arkasında duruyorum yani.
Hala da beğenmem diyorsunuz yani.
Hayır.
Diğer şarkılarını, söylemlerini beğeniyorsunuz.
Çok güzel şarkıları var. Mesela şeyle Erol'la yaptığı düet
Hmm.
Ateşle oynama.
Ateşle Oynama harika mesela. Çok güzel.
Nüket ablayla da yaptılar galiba. Nüket Duru'yla da bir şarkı.
Evet, hemen hemen birçok sanatçıyla yaptı ama sizin bir de üstünüzden silinmeyen bir Cem Karaca olayı var biliyorsunuz.
Altın, evet altın şeyle.
Şarkı sözlerinden dolayı.
Yok. Hiç ondan dolayı hiçbir Cem'le hiçbir şeyim yok benim.
Öyle, ama öyle haberler çıkmıştı biliyorsunuz.
Tabii. Çıkmıştı başlangıçta. Şimdi ölmüş bir kadının arkasından konuşmak hiç hoş bir şey olmaz.
Tabii o doğru.
Onun için hatta biz o gün Özcan Deniz'in bir dizide bir konuk sanatçı olarak oynadım.
Ben seyrettim, ne güzeldi ya.
O gün Hakan Eren geldi, dedi ki biliyor musun haberin var mı? Böyle böyle, ah Allah rahmet eylesin dedim, o kadar yani.
Hmm.
Benim 44 yıl oldu neredeyse.
Maşallah.
Benim hiçbir sanatçıyla aramda şey yok yani kavga, <laughs> herhangi bir şey yok.
Polemik.
Bir tek o kadınla oldu. O da çok haklıydı. Mahkemeyi de zaten ben kazandım.
Siz kazandınız zaten.
Tabii.
Peki mesela Sıla değil de kim okusa o şarkıyı? Mesela ya yeni nesilden keşke şu benim şarkımı okusa dediğiniz biri var mı?
Hayatım yok, o değil, o değil işte, öyle değil. Yani sen ya insanın her şarkıya sesi uymayabiliyor.
Tabii.
Yani gitmeyebiliyor.
Doğru.
Geçen gün Işın Karaca buradaydı, abla sözünü kestim.
Evet.
Bir şarkı istedik ondan, benim haddim değil, ben okuyorum. Dedim herhalde dalga geçiyorsun yani
Keskin Bıçak, Sezen Aksu'dan.
Mesela çünkü ama sen Işın'a mesela bir rock şarkı söyle yani.
ama okumadı yani. Tabii.
Tabii.
Mesela Cem Karaca'nın diyelim ki hani çok yorgunum veya mesela ben de iyi okuyorum o şarkıyı. Çünkü ben zaten caz okuyarak geldim.
Hmm.
Caz okuyarak geldiğim için o tarafım da var. Yani o gırtlağı çıkarabiliyorum. Mesela o caz gırtlağını çıkarabiliyorum. Bir de tabii rock daha doğrusu. Farklı şeyler. Şimdi belki kız o gün gününde değildi okuduğunun yani.
Siz şimdi bugün burada jürisiniz mesela. Sıla da çıkmış canlı performans yapıyor. Minicik bir dinleyelim.
Hay hay.
De başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi, Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar ve hiçbir şeyi istemedim. Seni istediğim kadar sen de başını.
Diye ben okurmuşum.
Ya hayatım yorum farkı.
Tavır olarak farklı okumuş. Tabii.
Yani bu şarkıyı yaklaşık 15 kişi okudu. Zeki Müren dahil, Sibel Can dahil, Faruk Tınaz.
Evet.
Kimleri söyleyeyim?
Ay Faruk Tınaz.
Farklı okudu.
Çok severim ben de.
Ne severim. Ben de çok severim ya.
Deniz Seki. Ya bir sürü insan okudu yani.
Deniz'in yorumunu beğendin mi Nil ablacığım?
Yani fena değil onunki de. Ama ya farklı farklı yani.
Sıla'da dura dura okunmaz dediniz değil mi siz? Dura dura.
Dura dura değil, fazla. Belki biraz his olarak biraz fazla egzajere.
Biraz azıcık okusan.
<laughs> Ha?
Biraz azıcık okusan. Bir daha istiyor Mustafa. Sen çiğ köftene bak orada. Biz burada hanım hanıma konuşuyoruz.
Muhabbeti mi dinliyorsun?
Var bak böyle.
Bak muhabbetimizin şey yapıyor Mustafa'cığım.
Aa.
<laughs> Lütfen. Ne konuşuyorsunuz? Bunlar erkek dedikodusu yapıyor. Ben sana söyleyeyim.
Kesinlikle Demetciğim, kesinlikle.
Selahattin abi dedi ki hocama, hocam dedi, annem dedi, Allah uzun ömür versin 92 yaşında.
Ha?
Eşimin annesi de dedi 100 yaşında.
102.
102.
Kaynana yani.
Yenge demiş ki Selahattin abi, inşallah demiş annene çekmez mi? O demiş ki sen annene çekersen ne olacak? <laughs>
Selahattin abi zaten bu esprilerle uzun yaşar yani.
Ama bir çiğ köfte oluyor. Nil abla böyle bir şey yok.
Yalan. Çok acı yapma Nil Hanım yiyemeyecek.
Yiyeceğiz.
Yalnız bu arada kayınvalidem biraz rahatsız.
Çok acı yap.
Geçen sene bir tane bahçeye şey diktim, vişne tekrar. Dedi yavrum inşallah dedi 5-6 sene sonra dedi verir de
<laughs> Allah uzun ömürler versin.
<laughs> ben de yerim dedi.
Aklıma bir espri geldi de onu sonra Nil Hanım'a kuliste söyleyeceğim bununla alakalı.
Nil abla yapar mıydı böyle fuarlarda çiğ köfteler?
O hem de nasıl?
Değil mi?
Tabii. Hem de nasıl?
O eski fuarlar yetişemedik onlara.
Ben çok çok severim yani.
Evet. Biraz daha ver kardeşim.
Çok da güzel oluyor.